Merhaba çocuklar. Şimdi ben oğluma kutuları dizdim. Teker teker devirmesini bekliyorum. Hadi bakalım oğlum. 1, 2, 3. Aa, süpersin. Şimdi böyle halkalarımız var. Ben bunları teker teker şarkı eşliğinde oğluma vereceğim.
Hayır, bir daha dizelim mi?
Tamam. Oğlum da bunları teker teker takacak.
Anne, bir daha.
Şimdi mavi halka, mavi halka.
Anne, Dizeceğim.
Tamam, birazdan yapayım mı devirmeyi?
Aa!
Tamam, yapayım şimdi. Birazdan yapayım, olur mu? Mavi halka, mavi halka neredesin?
Giysene.
Geldim gel, geldim ben. İşte buradayım.
Giysene.
Sarı halka, sarı halka neredesin?
Giysene.
Geldim ben, geldim ben. İşte buradayım.
Tişörtünü.
Mor halka, mor halka neredesin?
Tişörtünü giysene.
Geldim ben, geldim ben. İşte buradayım. Kırmızı halka, kırmızı halka neredesin? Geldim ben, geldim ben. İşte buradayım. Ördeğimizi taktık. Şimdi burada bowlingimiz var. Ben şimdi bunları dizeceğim. Oğlumun devirmesini bekleyeceğim. Neydi anneciğim bunun adı? Bowling labut mu deniyordu? Labut değil mi anneciğim? Heh. Şimdi ben bunları dizeyim. Oğluma sürpriz hazırlıyorum. Şimdi şöyle diziyorum teker teker. Diziyorum. Oğlum da bunları bana sürpriz yapıp devirecek. Karşıya geç anneciğim. Dizemedim ki. Dizemedim. Bir dakika, diziyorum şimdi. Dizeceğim. Başaracağım ben bunu. Başaracağım. Bir dakika anneciğim.
Ne anne?
Labut.
Ne? Davut mu?
<laughs> Yok. Labut. Labut.
Bu ne?
Şu dur. Annem de bunu başaracak. Labut.
Bu ne?
Heh. O bowling topu. Hadi oğlum. Hop. İnanmıyorum. İnanmıyorum. <laughs> Nasıl yaptın anneciğim? <laughs> Nasıl başardın anneciğim? Seni tebrik ediyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.